Herkese merhaba. Twin Öğretmen Kütüphanesi'nin hemen iki altında müfredat uyum aracı var. Bu aracı tıkladığınızda kullandığınız okullarınızda kullandığınız bir öğretim programını seçebilirsiniz. Örneğin M E B Fen Bilimlerini seçtim ve dedim ki ben dördüncü sınıflar öğretmeniyim. Spesifik bir e, müfredat ünitesi de seçebilirsiniz ve bunun bir konusunu da ara butonuna bastığınızda Twin Kütüphanesi'nde bu konular ve kazanımlarla alakalı hangi aktiviteler olduğunu hızlıca görebilmenizi sağlayan bir müfredat uyum aracı var. İlgili aktivitelere tıkladığınızda hangi sınıf seviyelerinde, hangi hafta kazanımlarıyla eşleştirilmiş buradaki içeriklere hızlıca gidebilirsiniz. Örneğin dördüncü sınıfları seçmiştim. Besin ve özellikleriyle ilgili bir etkinlik varmış burada. Buna geldiğimde bir e, ders planı bakın çıktı. Videosuyla iki tane sınıf içinde kullanımı ve ev çalışmaları, deneyleri, quizleriyle birlikte. Dolayısıyla e, müfredat uyum aracından hızlıca e, bir filtrelemeyle bu aktivitelere ulaşabilirsiniz.